Adam bedava hastane yaptı size. Yatılı yaptı.
Bir dakika, bir dakika.
Bu adam yaptı ama bu adam hepsini bizden aldı ya. Ben ge geçen Demirtaş gelsin abi.
Bir dakika, bir dakika. Yol yaptı. Hastane yaptı.
Kim gelsin adam?
Avrasya Tüneli'ni yaptı ama size yapmadı.
Bir dinle, bir dinle, bir dur, bir dakika, bir dur ya.
Ya Katar'a yaptı ya Rusya.
Bak şi- şimdiki gençler var ya, oturayım devlet bana baksın diye öyle bir şey yok.
Ben Almanya'da geldim. Bir ayım buranın kırk milyarı para abi. Sigara yirmi iki oldu abi. Sigara yirmi iki oldu ya.
Ne güzel işte bu politika senin için.
Nasıl ne güzel.
Çalışacaksın, çalışacaksın her şey.
Anam daha ne kadar çalışalım?
Ekonomi çok kötü ya. Evet, valla. Ben, ben kaç saat mesai çalışıyorum. Yine de yani hiçbir şey kazanamıyorum. İki çocuk yetiştiriyorum tek başıma. Ve hiçbir şeyini alamıyorum doğru düzgün. Okutamıyordum da yani. Doğru düzgün okutamıyorum. Yani hiçbir şeyini alamıyorum. Ya başbakanımızdan şikayetçi değilim. O elinde gelen her şeyi yapıyor. Ama ne bileyim, yine de yetmiyor. Her şeye zam, her şeye zam. Yağ desen olmuş yüz on milyon. Ekmek desen üç milyona vurdu. Bilmiyoruz. Bizi, bizden daha kötü olanlar ne duruma düşecek bilmiyorum. Yakında öyle bir zaman gelecek ki hırsızlık çok olacak. Her şey çok olacak.
Bu asgari ücrete yapılan zammı nasıl buluyorsunuz?
İyi, iyi de şöyle bekarlara karşı iyi. Ama altı yedi çocuk olana kötü. altı yedi çocuk iyi oldu mu? Ve çocuk yap yap deyip duruyor başbakan. <laughs> Böyle durumda ne bileyim kimseye kimseye bakamıyor. Çocuğuna bakamıyor mesela. Bir insan çarşıya gidiyor. Bir kocuk almaya kalksın üç yüz falan olmuş. yüz elli, yüz elli iki yüz falan olmuş. Alamıyor. Ya ben şimdi işte geldim mesela. Çocuklara bir şey alacağım diye düşünüyorum ama bakıyorum fiyatlara. Fiyatlar uçmuş. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Biraz düşük olsa indirim, yani ekmekte biraz indirim olsa, gıdada şunda bunda indirim olsa daha iyi olacak. Daha iyi geçim olacak. Yani gittikçe nereye gidiyoruz bilmiyorum şu anda. Evet, marketlerde biraz indirim olsa, mesela A yüz bire giriyoruz, BİM'e giriyoruz, hiçbir şey alamıyoruz. Yani eskide elli milyonla mesela yüz milyonla her şey alınıyordu. Şimdi bir milyar, iki milyar harcıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Pazara giremiyorum. Ben mesela pazara giremiyorum. Açıkçası. Pazara girsem hiçbir şey alamayacağım çünkü. İki tane şey alsam neye yetecek? Ay sonunu getiremeyeceğim. Başbakan ne? Başbakan ne yapabilir size ya? Başbakan bedava hastane yaptı. Başbakan yol yaptı, geçindi. Başka ne yapacak başbakan size? Ne yapacak başbakan? Ne yapacak başbakan? Ha? Zam yaptı diye yayınlıyorsunuz. Adam daha ne yapsın size? Ya Allah aşkına bir şey söyleyeyim mi? Emekli mi? Emekli çalışmıyor, evinde oturuyor, doğru, emekliye yeter o para. Evet. Yeter. Yeter de artar bile. Bak her zaman aklının yanında olun.
Haklının yanında olun, Allah var. Adam bedava hastane yaptı size. Yatılı. Yaptı. Yol yaptı. Neler neler yaptı.
Kars'a kadar yol var, otoban.
Ayağım sakat. Ayağımdan randevu alamadım. Randevu alamadım.
O insanın
Başbakanı o karıştırdı. Başbakanı ben karıştırmadım.
Ablam, şimdi madem ben bu işe karışmayacaktım ama ben kendim sağlıktan emekliyim. İstanbul'da Haseki Hastanesi'nden emekli oldum.
Ama ben tek başıma çalışıyorum.
doksanlarda sen hastan yatıyordu, senetin senetli hasta çıkarıyordun.
Aynen doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Doğum yaptırıyordun.
Paranla
Paranla yapıyordun.
Aynen.
Ya sen eczaneye gidiyordun.
Doğum ediyorsun, bedava.
Saatlerce kuyruk bekliyordum. Ben kendim S S K'lıydım.
Adam para almıyor.
Samatya'ya gittim, bir ağrı kesici, ağrı kesici. Üç gün gittim geldim.
Ankara'da, Ankara'da, bak Ankara'da geldim ben.
Ya biraz insandan körlük olmaz ya. Şu anda devlet ne yaptı? Herkese güzel maaş verdi.
Ben nankörlük
Bak ben Ankara'da geldim.
Devleti, hükümeti yıkmak için herkes yapıyor.
Yalnız verdi de maaşı
Şimdi
Herkes yapıyor.
kimden kesiyor?
Dur dur.
Yüzde elli zam yaptı abi.
Çok özür dilerim.
Kesti kardeşim.
Bir dakika, bir dakika.
Bu adam yaptı ama bu adam hepsini bizden aldı ya. Ben ge- geçen gün yeni köprüden geçtim, benden kesti ya.
Bir dakika, bir dakika. Dostum bak.
Geçmedin,
Güzel abi, şu an ülke diye bir şey yok.
beş yüz lirayı kesti senden
Dayıcım bak, bir şey söyleyebilir miyim?
Battık biz ya.
Teyzem sen hiç canını sıkma, yorma kendini.
Yok, sıkmıyor.
Sen ne istiyorsun ki?
Şimdi hastane yaptı değil mi size? Yol yaptı.
Sen ne istiyorsun?
Bir dakika bir dakika.
Ankara'da
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Bu- bu adam gitsin mi diyorsun?
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Bu adam gitsin mi diyorsun?
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Başbakan her şeye destek
Abi
Bir şey söyleyeceğim.
Gitsin mi? Kim gelsin?
Şimdi
Emekliye.
Görüyor musun? Kim gelsin?
Şimdi yol yaptı, doğru mu?
Demirtaş gelsin abi.
Yol yaptı, hastane yaptı, Avrasya Tüneli'ni yaptı, ee, başka şeyler yaptı ama size yapmadı.
Demirtaş gelsin abi. Gelsin, adam çalışıyor. Kurban oldum, yapma ya.
Köprüyü yaptı, ya Japon'a ya, ya Japon'a yaptırdı, ya başka birine yaptırdı. Hastane yaptı, ya ya başka gitti Katar'a verdi, ya başka birine yaptı.
Ya ne
Dedi ki ben üçüncü köprüyü yapıyorum dedi. Ama sen bu köprüden dedi. Bir dakika bir dakika. Dedi ki ben üçüncü köprüyü yapıyorum dedi. Ama dedi ki yaptırdığı kişilere dedi ki
Kimi savunuyor? Kendi partisi
yaptırdığı kişilere dedi ki daha bir dakika konuşmadım. Daha bir dakika konuşmadım. <laughs> Bir dakika. Daha bir dakika konuşmadım. Dedi ki e, köprü yaptı. Üçüncü köprüyü dedi ki köprüyü geçerken sizden sizden şu kadar insan geçecek,
Sen beğenmiyor musun ya?
Bir şey söyleyeceğim.
geçmezse ben devletin kasasından vereceğim dedi.
Göz önü göre göre gör.
Öyle değil mi?
Bak bir durur musun kardeşim?
Yanlış mı söylüyorum?
Sen benim kardeşimsin.
Yaptı ama size yapmadı.
Bir dinle, bir dinle. Bir dur bir dakika, bir dur ya.
Ya Katar'a yaptı, ya Rusya'ya yaptı, ya başka bir yere yaptı, farklı yerlere yaptı.
Bir dur ya. Tamam bir dur.
Neyse ben söyleyeyim de hani siz biraz daha çakralarınızı açın bence.
Bak. Adam bedava doğalgaz veriyor sana yardım.
Vermiyor.
Çocuğuna yardım. Ben alıyorum kardeşim.
Vermiyor.
Alıyordum ben. Kömür veriyor bedava. Ben bunları gördüm gözümle. Para veriyor adam. Yardım.
Her şeyi veriyor. Her imkan var.
Bizden alıyor ablacığım. Bizden alıyor.
Kimden alıyor?
Sana veriyor tekrar.
Fakire veriyor, fakire ya.
Sana veriyor işte.
Garibana veriyor.
Tamam, geri
Daha ne
Senden alıp ona veriyor.
alıyor abi. dört bin iki yüz yaptı.
Neyi geri alıyor?
Garibana veriyor ya.
Geri almadı mı ablacığım?
Öksüz yetimlere veriyor.
Geri almadı mı ablacığım? Aldı, fazlasıyla aldı.
Abicim sizin çoluk çocuğunuza yapabileceğiniz hiçbir şeyiniz yok. Siz gençlerinizi hiç düşünmüyorsunuz. Siz eski kafalı zihniyette ilerliyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Eskiden bu yoktu şu yok.
Tamam, eskiden
Bu başa gelmiş, başa gelmiş. Neye başa geldi? Hizmet vermek için gelmedi mi? Sen daha şey şey deyip de olmuyor bu işler. Bize gelmiş, bize
ya zaten zaten bu
Bak şi- şimdiki gençler var ya, oturayım devlet bana baksın diye öyle bir şey yok. Onu bir kere geçsinler. Herkes çalışmalı. Bu memleket çalışarak bu hale geldi.
Çalışıyorum kardeşim, ben çalışıyorum bak. İki tane çocuğum var, tek başımayım, çalışıyorum.
He. Ya adam daha ne yapacak?
Paşalar gibi de bakıyorum.
C H P illa C H P diye bir şey yok.
Çalışmazsan hiçbir şey sahibi olamazsın.
Bir şey hani biri gelsin yapsın, C H P yapmayacak diye bir şey yok.
Bir şeye emek dökeceksin ki çalışacaksın, her şeyinde olacak.
Nasıl abi?
Çalışacaksın, çalışacaksın her şey.
Anam daha ne kadar çalışacak?
Yok abicim, terbiyeli ol.
Yok daha ne? Abicim ben bir dükkan işletiyorum, yani boş işletiyorum.
Bak bak toprağım.
Onun abicim bir dakika.
Bak bak israf var, israf israf.
Bir e senin yaptığın işte ben una dört yüz seksen milyon para veriyorum.
Bak üç yıl burası. Bak bak bak. Bak az bir, bir saniye. Bak üç yıl bura, önce buralar yapıldı.
Abi sen çalışıyor musun?
Bir daha yıkıldı, bir daha yapıldı.
Sen bunu burayı boş ver.
Bunu garibanlara dağıtsınlar.
Sen çalışıyor musun? Çalışıyor musun sen?
Çalışmıyorum, geziyorum.
Geziyorsun o yüzden hani param var huzurun yerinde.
He. Çalış.
Bir poğaça adam iki buçuk lira para veriyor.
Ben on iki yaşında çalışıyordum. Hatta on bir yaşında çalışıyordum.
Siz bu zihniyette gittiğiniz için bu ülke bu durumda.
He, he olur.
Bu ülke bu yüzden bu durumda.
Memleket öyle kendiliğinde gelmedi.
Siz gidin abi, hani gençlere hiçbir şey yok.
Memleket, memleket kendiliğinde bu hale gelmemiş. Böyle çalışmayarak.
Abi bu hale gelmemiş yüzünüzde.
Bak şimdiki gençler.
bu hale getirdi. Hakkı var dayı.
Bak bak şimdiki gençler gençler.
Hakkı var, hakkını inkar edemeyiz.
Baba gençler.
Ama şu an
Oturalım devlet baksın, öyle bir anlayış yok.
Otur, abi çalışıyoruz da ne oluyor?
Onu geçin bir kere.
Çalışıyoruz da ne oluyor?
He, olur mu canım?
Ne oluyor yani?
ya bak sen kaç paraya
Bu oluyor diye.
Bak gençler ne diyor?
çalışıyorsun?
Benim bu memlekete herhangi bir garantim yok.
Abi bir biberin kilosu olmuş on iki lira, sen neyden bahsediyorsun?
Kimin garantisi var?
Bir kilo olmuş bir buçuk lira para.
Yarın bir deprem olur, herkes altına girer.
Hadi gelsin burada bir kira bin iki yüz bin üç yüz lira. Yok abi bin beş yüz.
Ne telefonu ya?
Telefonda soracak mısınız?
Niye telefonu sorsun ya?
Sorarsınız, o sizin zihniyetinize oluşmuş bir şey.
Niye sorsun? Doğru olan bir şey var ya.
Çok, çok güzel söylüyorsun. Her şey pahalı. Peki bunun için senin bir fikrin var mı? Hani şöyle yapsa şöyle bir şey değişirdi.
İlla başa başa biri gelecek değil.
Hayır bak, başa birisi gelmesi önemli değil. Bak başa birisi gelmesi önemli değil. Önemli olan buna karşı senin hazırlığın ne? Hani sen nasıl düzelsin istiyorsun?
İşte bunu yapamıyoruz.
Nasıl yapamıyorsun?
Hazırlık bile kuramıyoruz.
Üretici değilsin çünkü üretken değilsin.
Ürettiklerimizi de alıp satıyor.
Hayır, hiçbir şey üretmiyorsun.
Kaç tane fabrika satıldı?
Hiçbir şey.
Kaç tane fabrika satıldı?
Ben bugün bile sana bir milyon euro versem, bak bir milyon euro versem, bir milyon euro versem yine hazıra dayanacaksın.
Bir tütün olmuş on lira para. Bir tütün olmuş on lira para.
Çünkü üretken değilsin, üretici değilsin.
Ben üretim o alıp satacak.
Hayır işte üretken de.
Kaç tane fabrika sattı?
Ya sen üretken değilsin ki.
Abi ben üretken, ben sana ne diyorum?
Üretken değilsin.
Burada o kadar şey kuruldu, hangi şey satılmadı?
Bugün de bak bugün ben hükümet adına konuşmuyorum.
Kaç tane fabrika satıldı?
Bugün diyorum ki bir millet üretken olursa zaten kazanır.
Tamam da gözünü seveyim, ben de sana diyorum ki bak üretici üret
Yani şu üç beş değil. Bak bugün SİHA'larımız havalandı. Bugün bak üretiyoruz. SİHA, sadece onu örnek veriyorum. SİHA'larda üretiyoruz. Ürettiğimiz için de kazanıyoruz. Kazandığımız için de artık şahlanmaya başlıyoruz.
gıda
Peki kim kazanıyor abi?
Şimdi her
gıda
Sen kazanıyor mu?
şahlanan tabii ki de her
nerede kazanıyor gözünü
Şu an fabrikada
bugün
seveyim.
çalışan kim var arkadaşlar?
bugün bugün bu
Herkes fabrikada çalışıyor.
Fabrikada. Abi sen kaç para alıyorsun?
ya o, ben, ben beş ben sadece şunu söylüyorum.
beş bin lira para alıyor abi.
Bugün ülkemiz hayır hayır.
Ben Almanya'da geldim. Bir ayım buranın kırk milyarı para abi.
Bugün ya Almanya'da yaşayan Almanlara sormak lazım.
Benim bir ayım kırk milyarı para atsa abi ya.
Sen o parayı buraya getirip değerlendirirsen o, o apayrı bir şey.
Kurban oldum, yapma. Abi yapma ya. Şu an şu ülkede ben yaşayamıyorum.
Sadece şunu söylüyorum. Bak sadece şunu söylüyorum.
Ben yüz lirayla girdim, arabayı doldurdum.
Sadece
Market şu an iki yüz lira, üç yüz lira, ben dolduramıyorum ya.
Şah, bak sadece şunu söylüyorum. Tarih tekerrür eder. Şahlanan her millet muhakkak sıkıntılara göğüs germek zorundadır. Bugün hiçbir ülke, hiçbir mahlukat bırakma.
Geliyoruz da göz kalmadı ki.
Sen kendi ailende dahi şahlanmaya başladığın zaman en yakın kişi senin ayağını çeker ki fazla yükselmesin ister.
Sen herhangi bir yerde
Peki, peki
Anlatabildim mi?
çalışıyor mu? Bir
bu adam şu an
Dünya geneli düşünün.
dakika, bir dakika.
şahlanıyor mu abi?
Tabii ki elhamdülillah.
Allah aşkına şahlanıyor mu bu adam?
Bugün do- dolar on sekiz T L'yi bulurken bile benim memurum maaşını tıkır tıkır alabiliyorsa Allah razı olsun derim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi şu an sen bu ülkede yaşamıyorsun vallahi.
Çok teşekkür ederim. Hayır bu ülkede çok şükür bu ülkede.
İnan ki yaşamıyorsun abi.
Atamayan memurlara ne diyeceksin?
Herkes diyor ki bu adam yaptı. Bu adam yaparken benden aldı abi.
Atamayan memurlara ne diyeceksin?
Zaten
Ben dün
Gel konu memurdan açıldı.
vergiye dayalı bir memlekette
dün köprüden geçtim, altı yüz yirmi lira benden kesti abi.
sen daha vergi verirken zoruna gidiyor.
Kurban oldum.
Vergi verirken vergi verirken zoruna gidiyor.
Abi altı yüz yirmi lira ne demek ya? altı yüz yirmi ne demek abi ya?
Önemli olan
Tamam ne demek altı yüz yirmi ne demek? Kim veriyor ya?
herkes veriyor.
Kim kime veriyor altı yüz yirmi ya?
Her ülkede. Her ülkede. Yok yok söyle.
Vallahi billahi ya.
Abi verdiğimizde de suçluyorlar.
Ya bu adam sigara yirmi iki oldu abi.
Doğru söylüyorsun. Bak ben diyorum.
Sigara yirmi iki oldu ya.
Ne güzel işte bu politika senin için.
Nasıl ne güzel abi ya.
Ya bak ben sigara içen bir insanım. Ben isterim ki yüz lira olsun. Sebebini söyleyeyim. Ben önemli değilim. Benden gelecek nesil sigara içmeyecekse bana yüz lira versin.
Abi senin paran var ki yüz lira veriyorsun. Bu adam bu adam yirmi lira veremiyor ya.
Ben sadece onu... Hayır önemli olan o değil. Bak
Taner bir dakika.
Tamam ben alıyorum,
benim
Bir dakika, bir dakika.
sen alıyorsun.
yaşadığım yerde
Bu adam alamıyor.
Sen sigara ne için? Bir dakika sorayım. Sen sigara ne için içiyorsun? Canın sıkılınca sigara içiyorsun değil mi?
yok tamamen keyif.
Bak keyifle kimse içmiyor.
Tamamen keyif. Ben tamamen keyif.
O zaman abi keyiften bırak.
O senin zihniyetin olabilir.
Sağlığına zararlı değil mi abicim?
İşte diyorum ya kendi memleketimden bahsedeyim.
Tamam keyiften bırak. Keyif değil mi?
Ben köyde yaşayıp köyde büyüyen bir insanım. Sigara iki lirayken benim köyümde sigara içme oranı yüzde doksan beşti. Şu an köyde sigara içme oranı yüzde iki.
Abi.
Bu bir başarıdır.
Abi bir başarı değildir.
Bu bir başarıdır.
Kurban oldum.
Yani bu beni düşündüğü için değil.
Abi inan ki bir başarı değildir bu.
Bak Tayyip beni düşünmüyor, seni düşünmüyor, onu düşünmüyor.
Bu resmen şu an
Bizden sonra gelen nesil önemli.
şu an
Onlar temiz hava, onlara eğer temiz hava sağlayacaksa ben yüz lira vermeye razıyım.
Onlar neyi düşünüyor abi? Oraya yatırım
abi yapma abi, kurban oldum ya.
Kendimden vazgeçebilirim.
Bir işler için artık bir şey yapılmıyor.
Ya yirmi iki lira olmuş ya.
Vallahi billahi dayı yok mu, telefon çıkar, telefon gösterelim. Bir tane dayı yok mu?
Ne başka tartışmaya gelecek var mı?
Vallahi aa bak bak gençlerin cebindeki telefonlara bak.
Ekranı kırık.
Abi çeksene ya.
Ekranı kırık, ekranı. Ekranı kırık.
Vallahi bak beş yüz lira ha. Sen ka- kaça çalışıyorsun abi fabrikada?
Ben kaynakçıyım. Ben beş bin liraya çalışıyorum.
Kaç saat abi?
on saat çalışıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim, yanlış anlama. Ben Almanya'da geldim. Benim bir ayım senin üç dört senen abi.
Kardeşim bak bizim bizim bak ben
Vallahi billahi üç dört senesi abi ya. Ben Almanya'da bir sene durdum, geldim burada ev aldım, araba aldım çok şükür.
bak ben sadece bir şey söylemek istiyorum.
Ya ben
Ben Çorlu'dan dün arabamla bastım. Çorlu'dan arabama yakıt attım. elli lirayla ben Çerkezköy'e gelemedim. Ben bu kadar açıklıyorum.
Vallahi ben Silivri'ye yüz elliye gittim geldim, daha düşün.
bitti.
yüz elliye Silivri'ye gittim geldim.
elli liradan elli liradan Çorlu'dan ben Çerkezköy'e gelemedim. Bunu bu kadar biçin muhabbete gerek yok yani.
Yok abi, eski kafalar hepsi eski zihniyet. Ya bu adam yaptı, bu adam diyor ki bu adam yol yaptı. Allah var, yaptı, hakkını yemiyoruz. Ama bu adam yaparken kimden aldı? Benden aldı, senden aldı ya. Ben dün köprüden geçtim, altı yüz yirmi lira ne demek ya? Ya bildin insanın içinden geçiyorlar vallahi. Başka diyecek bir şey yok ya.